Katlanabilir telefonların bir zayıf karnı var. İnce yapıları sebebiyle bu telefonlara gelişmiş kamera kurulumlarını yerleştirmek zor ama Huawei bu telefonuyla Mate X6 ile birlikte bu sorunun çözümü için ileriye doğru büyük bir adım atıyor. Bu videoda Huawei Mate X6'ya bakacağız. Herkese selamlar, ben Osman Furkan Şahin. Tamindir ekranlarındasınız. Huawei Mate X6, Huawei'nin Mate serisine, yani üretkenlik serisine, premium serisine dahil olan bir akıllı telefon. Bunu telefonun kendisinde de görüyoruz ama ondan önce bir kutu içeriğinden bahsedeyim sizlere. Şöyle daha önceden alıştığımız gibi siyah bir kutuyla birlikte geliyor ve bu kutu içerisinden telefonun kendisinin yanı sıra 66 wattlık şarj adaptörü, şarj kablosu ve telefonla birlikte kullanabileceğiniz bir kılıf çıkıyor. Ama ben bu kılıfı kullanmamayı tercih ettim. Neden? Hemen bunları da anlatacağım size. Öncelikle şunu söyleyeyim. Bu telefon gerçekten oldukça premium gözükmeyi başarıyor. Özellikle benim elimdeki bu Nebula kırmızısı rengi uzaktan bakan herkesin dikkatini çeken, bir bakanın bir daha baktığı bir telefon olmayı başarmış. Aynı zamanda arkasında vegan deri kullanılmış ve bu sayede sadece görünüş olarak değil tutuş olarak da kaliteli bir hissiyat sunabiliyor. Telefonun iki rengi var. Bir de siyah rengi var. Onda da yine vegan deri kullanılıyor bu arada. Yani bu rengi özel bir seçenek değil. Daha dikkat çekmeyen bir telefon istiyorsanız siyah rengini de tercih etseniz bu malzeme kalitesini alabiliyorsunuz. Burada önemli olan bir diğer detay da aslında bu telefonun ne kadar ince ve hafif bir akıllı telefon olduğu. Yani bir katlanabilir telefon olmasına rağmen aslında standart bir akıllı telefonla hemen hemen aynı kalınlıkta olduğunu söyleyebilirim. 9.9 mm'lik bir kalınlığı var ve 239 gramlık bir ağırlığı var. Yani büyük boy bir telefonla hemen hemen yine aynı ağırlığa sahip bir akıllı telefon kendisi ama aynı zamanda daha büyük bir ekranı bizlere sunabiliyor. Telefonun hem çerçevesi hem de menteşesi havacılık sınıfı alüminyumdan imal edilmiş ve bu sayede daha dayanıklı olması sağlanmış ki biz şunu biliyoruz, hareketli parçalar özellikle dayanıklılık konusunda önem arz ediyor. Bu telefonun uzun ömürlü olması için kaliteli bir menteşesinin olması şart. Telefonun hem bu malzeme kalitesiyle birlikte hem de bu menteşe yapısıyla birlikte çok kaliteli bir hissiyat sunduğunu söylemem lazım. Burada premium segment olduğunu kullanıcıya rahat bir şekilde hissettirebiliyor. Özellikle menteşeyi kapattığınızda çok tatmin edici bir sesini duyabiliyorsunuz ki bu bence katlanabilir telefonlardaki en güzel şey. Hatta şöyle eski telefonlarda olduğu gibi bu şekilde konuşup çağrı bittikten sonra şöyle kapatabiliyor olsak belki daha da tatmin edici bir hale gelirdi. Bunun haricinde bu telefonun önemli bir dayanıklılık detayı IPX8 sertifikasına sahip olması. Bu sayede su sıçramalarına karşı dayanıklı bir hale geliyor. Özellikle katlanabilir bir telefonda hareketli parçalar olduğu halde su dayanıklılığının sağlanması bizim açımızdan önemli. Çünkü bu telefonu illa suya sokmamız gerekmiyor ama üzerine su damladığında, yağmur yağdığında veya terli bir şekilde konuştuğunuzda bu sıvıların telefonda bir zarara neden olmayacağını biliyoruz en azından ama tabii ki yine de siz hiçbir telefonunuzu suyun altına sokmayın. Tabii ki sadece sıvıya karşı dayanıklılık değil, düşmelere karşı dayanıklılık da önemli. Huawei bu telefonun ekranında Corning Glass'ın ikinci jenerasyonunu kullanıyor.
Bu önceki jenerasyona göre düşmelere daha dayanıklı bir cam. Dolayısıyla yine çizilmelere karşı, darbelere karşı da daha dayanıklı olduğunu bilmekte fayda var. Bunun dışında hem iç ekranda hem de dış ekranda ekran koruyucu uygulanmış şekilde geliyor. Ancak iç ekrandaki ekran koruyucuyu kesinlikle sökmemelisiniz. Huawei Mate X6 kullanması konforlu bir telefon çünkü dış ekran boyutu oldukça yeterli. 6.45 inç boyutunda bir ekran konumlandırılmış. Ekran Full HD Plus çözünürlüğe sahip ve 2500 nite varan parlaklıklara ulaşabiliyor. Böylece gün ışığı altında, yani bu ekranı en çok kullanacağınız yerde ekranı rahat bir şekilde görüntüleyebiliyorsunuz. Hem kapak ekranı hem de içerideki ekran LTPO AMOLED yapıda tercih edilmiş ve bu sayede 1 Hz ile 120 Hz arasındaki değişken tazeleme hızlarını destekliyor. Böylece akışkan görüntü ile durağan görüntü arasında geçişi otomatik olarak yapabiliyor. Ekrandaki görüntüye uygun bir şekilde tazeleme hızlarını belirleyebiliyor ve bu sayede de batarya tasarrufu sağlıyor. İç ekran neredeyse kare ve 7.93 inçlik bir boyuta sahip, 2240'a 2440 piksellik bir çözünürlüğü sunuyor. Ayrıca 1 milyar rengi destekliyor. Böylece 10 bit bir panel ve 10 bit renk derinliğini sunabiliyor. Daha pürüzsüz bir izleme deneyimi bizlere sunabiliyor. İç ekranda da 1800 nite varan parlaklıklar kullanıcılara sunulmuş. Ayrıca Mate X6 bir tanesi telefonun üstünde, bir tanesi telefonun altında olacak şekilde konumlandırılmış stereo hoparlörlere de sahip. Huawei Mate X6 EMUI 15 ile birlikte geliyor. Bu yeni arayüzle birlikte özellikle çoklu görev anlamında ya da optimizasyon anlamında bazı iyileştirmeler sunuluyor. Kilit ekranı özelleştirmeleri anlamında da yine yenilikler kullanıcılara sunuluyor. EMUI Huawei'nin kendi servisleriyle birlikte geliyor ama isterseniz hem Huawei'nin kendi uygulama mağazası App Gallery üzerinden hem de istediğiniz herhangi bir platformdan uygulamaları APK olarak indirip bu telefona kurabiliyorsunuz. Ayrıca Google uygulamalarını kullanmak isterseniz de Gbox kurarak yine Google uygulamalarına erişebiliyorsunuz. Bu arada Gbox kullanımı ile ilgili bazen insanlardan sorular geliyor. Örneğin bildirim konusunda sıkıntı yaşanıyor mu? Ya da haritalar gibi, YouTube gibi, Gmail gibi düzenli olarak Google servislerini kullanan uygulamalar konusunda sıkıntı yaşanıyor mu? Hayır, ben bu telefonu bir süredir kullanıyorum ve bu konuda da herhangi bir sıkıntı yaşamadığımı sizlere belirtmem gerekiyor. EMUI ile ilgili konuyu kapatmadan önce şunu da söylemem gerekiyor. EMUI özellikle multitasking, yani çoklu görev yönetimi anlamında başarılı bir iş yapıyor. Çünkü bu telefon büyük bir ekrana sahip ve bu ekran içerisinde çoklu görev yönetimini sağlamak gerekiyor. Ve bu konuda gerçekten iyi bir iş çıkartmışlar. Yani ekranı ikiye bölebiliyorsunuz ama ikiye bölerken illa 50'ye 50 oranında bölmek zorunda değilsiniz. Oranı istediğiniz gibi ayarlayabiliyorsunuz. Hatta ikiye böldükten sonra isterseniz bir tane de yüzen pencere şeklinde bir uygulama daha açabiliyorsunuz. Örneğin işte hesap makinesini açıp iki ayrı pencere arasında işlem yapabiliyorsunuz. Bu sayede gerçekten telefonun büyük ekranını olabilecek en verimli şekilde kullanabiliyorsunuz. Huawei Mate X6 Huawei'nin kendi geliştirdiği ve 7 nanometre süreciyle üretilen Kirin 9020 Yonga setiyle birlikte geliyor. Aynı zamanda telefonu 12 GB RAM ve 512 GB depolama alanıyla donatmışlar. Özellikle depolama alanının bol olması fotoğraf açısından oldukça önemli. Çünkü videonun girişinde de söylediğim gibi bu telefon katlanabilir telefonlar arasında kamerasıyla en fazla ön plana çıkan model. Dolayısıyla o kameraları kullanmak isteyeceksiniz ve o bol depolama alanına ihtiyacınız olacak.
Huawei Mate X6 gerçekten etkileyici bir kamera kurulumuna sahip. 50 megapiksel çözünürlüğe sahip OIS destekli ana kamera, değişken diyafram özelliğine de sahip. Ayrıca 48 megapiksel çözünürlüğe sahip 4 kat yakınlaştırma telefoto kamerası ve yine 40 megapiksel çözünürlüğe sahip otomatik odaklama özelliği bulunan bir geniş açı kamerası yer alıyor. Bunların haricinde kamera adasında 4. kamera gibi gözüken ise renk spektrum sensörü. Bu sensör sayesinde Huawei Mate X6 renkleri daha doğru bir şekilde algılayabiliyor. Ayrıca unutmadan ekleyeyim, her iki ekranda da 8 megapiksellik bir kamera konumlandırılmış ama telefonun arka kamerasıyla çok rahat bir şekilde fotoğraf çekebildiğiniz için ben bu kameraları da sadece örneklemek için kullandım ve onun haricinde pek kullanmadım. Mate X6'nın ana kamerası değişken diyafram özelliğine sahip. Diyafram f/1.4 ile f4 arasında değişebiliyor. Bu özellikle düşük ışıkta daha fazla ışık alınmasını sağlıyor. Yüksek ışıklı ortamlarda ise daha keskin bir görüntünün elde edilmesini sağlıyor. Aynı zamanda profesyonel modu kullanarak diyaframı kendi istediğiniz gibi de ayarlayabilirsiniz. Bu sayede isterseniz arka plan bulanıklığını arttırmak için daha geniş diyaframa da geçiş yapabilirsiniz. Ana kamerayla gayet başarılı 12 megapiksellik fotoğraflar çekebiliyorsunuz. Fotoğraflar gayet bol detay içeriyor. Aynı zamanda beyaz dengesi oldukça isabetli. Renkler hem canlı hem de gerçeğe oldukça yakın. Ayrıca fotoğraflarda neredeyse hiç gürültü yok. Dinamik aralık ise geniş. Ayrıca telefonun görüntü işlemesi gayet dengeli çalışıyor. Fotoğrafları işlerken doğal görüntüden uzaklaşmamasını sağlıyor. Bu sayede özellikle insan yüzü gibi detaylar oldukça gerçekçi ortaya çıkabiliyor. Ayrıca bu kamerayı kullanarak sensörden kırpma yardımıyla 2 kat kayıpsız zoom yapabiliyorsunuz ki bu özelliği kullanarak elde ettiğiniz sonuçlar gayet başarılı, ana kamerayla neredeyse aynı performansı gösteriyorlar diyebilirim. Böylece ana kamerayla 4x arasında gayet kullanılabilir bir odak uzunluğu da elde etmiş oluyorsunuz. Telefoto kamerası standart olarak 4 kat yakınlaştırma sunuyor ve bence telefoto kamerası gerçekten başarılı işler yapıyor. Özellikle bu kamerayla da çekilen fotoğraflar gayet doğal gözüküyor. Görüntü işleme gayet tatmin edici. Ayrıca her şey doğal gözüküyor ve fazla işlenmiş bir görüntü yok. Dinamik aralık gayet geniş ve bunun haricinde kontrast yüksek, böylece daha dinamik bir görüntü elde edilebiliyor. Yine fotoğraflarda herhangi bir gürültü gözükmediğini söyleyebilirim. Ayrıca hem beyaz dengesi hem de renk isabeti ana kamera ve geniş açı kamerayla paralel şekilde ilerliyor. Bu sayede kameralar arasında geçiş yaptığınızda da farklı bir görüntü elde etmiyorsunuz ve bütünlüğü korumuş oluyorsunuz. Bu kamerayı kullanarak portre fotoğraflarda çekmek mümkün ancak en çok keyif alacağınız şey 5 cm uzaklıktan çekebileceğiniz makro fotoğraflar diye düşünüyorum. Gerçekten telemakro kamera olmasının hakkını veriyor ve 5 santimetrelik mesafeden oldukça detaylı fotoğraflar çekebiliyorsunuz. Ayrıca yine bu kamerayı kullanarak sensörden kırpma yardımıyla 10 katlık bir yakınlaştırma da elde edebiliyorsunuz. 40 megapiksellik ultra geniş açı kamerası 10 megapiksellik fotoğraf sonuçları sunuyor ki bu fotoğraf sonuçlarının da gayet iyi olduğunu söylemem lazım. Özellikle pek çok geniş açı kamerasında detayların yumuşadığını görüyor olmamıza rağmen bu kamera detay konusunda gayet zengin, dinamik aralık ise gayet başarılı. Aynı zamanda telefoto kamerasında söylediğim gibi hem renk isabeti hem de beyaz dengesi diğer iki kamerayla paralel. Böylece gayet doğal gözüken sonuçlar elde edebiliyorsunuz. Yine bu kamerayı da makro fotoğraflar çekmek için kullanabilirsiniz. Çünkü otomatik odaklama özelliğine sahip ama ben yine de telefoto kamerasıyla, telemakro kamerasıyla çekilen makro fotoğrafları daha çok beğendiğimi söyleyeyim.
Telefonun hem iç ekrandaki hem de dış ekrandaki 8 megapiksellik kameraları birebir aynı. 8 megapiksel çözünürlüğe sahip bu fotoğrafları gerçekten beğendiğimi söyleyebilirim. Hem cilt tonları çok detaylı gözüküyor hem de dinamik aralığın geniş olması sayesinde fotoğraflar sosyal medyada paylaşmaya hazır bir hale geliyor. Ki normalde katlanabilir telefonlarda ön kameraların çok fazla önemsenmediğini görüyoruz ama Huawei Mate X6'da ön kameraları da önemsemiş. Bu kameralarda gayet başarılı sonuçlar sunuyor. Ancak tabii ki her zaman daha fazla kalite için arka kamerayı kullanabilirsiniz. Işık düştüğü zaman Huawei Mate X6'nın 3 kamerası da yine benzer bir performans sergilemeye devam ediyor. Düşük gürültülü, yüksek kontrastlı, geniş dinamik aralıklı ve birbirine eşleşen fotoğraf sonuçları ortaya koyabiliyorlar. Bu sayede bu kameraları düşük ışıkta da kullanmak gayet keyifli. Huawei Mate X6 arka kameraların hepsiyle 4K çözünürlüğünde 60 FPS videolar çekebiliyor. 8 megapiksel çözünürlüğe sahip ön kameraları ile de 4K 30 FPS videolar çekebiliyor. Huawei Mate X6 silikon karbon batarya teknolojisini kullanıyor ve 5110 mAh kapasiteli bir batarya ile birlikte geliyor. Bu batarya özellikle iç ekranı fazla kullandığınız zamanlarda tabii ki şarj anlamında yeterli gücü sunamayabilir. Çünkü tablet boyutundaki ekranı bir telefon bataryası ile besleyemezsiniz. Ama dış ekrana ağırlıklı bir kullanım yaptığınızda daha uzun bir pil süresi elde edebiliyorsunuz. Bunun haricinde kutu içerisinden çıkan 66 wattlık şarj adaptörünü kullandığınızda yarım saatlik bir süre içerisinde %80-85 gibi bir şarj elde edebiliyorsunuz. Bu sayede eğer telefonun şarjı planladığınızdan erken biterse bir kahve molası veya bir çay molası kadar sürede günün geri kalanını rahat rahat çıkartacak bir şarj elde edebiliyorsunuz. Ayrıca bu telefon 50 Watt kablosuz süper şarjı destekliyor. Bunun için uygun şarj standlarını kullanmanız lazım. Yine de normal kablosuz şarj için evinizdeki standları kullanabilirsiniz. Evet, Huawei Mate X6 bu şekildeydi. Özellikle videonun girişinde katlanabilir telefonların bir zayıf karnı olduğundan bahsetmiştim. Kamera gerçekten katlanabilir telefonlarda geliştirmesi zor olan bir kısım. Huawei Mate X6 ile birlikte bunu gerçekten iyi bir şekilde başarmış. Peki sizlerin fikirleri neler? Huawei Mate X6'yı nasıl buldunuz? Fikirlerinizi yorum kısmında paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. Sağlıkla kalın.